bir Haziran iki bin yirmi beş Pazar. Resul Tosun, Star Gazetesi. Kendi namusu kadar kefil. C H P, biri İstanbul, biri Anadolu'da olmak üzere haftada iki miting yaparak Cumhuriyet tarihinin en büyük yolsuzluk soruşturmasının şüphelisini aklamaya çalışıyor. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in mitingler boyunca yaptığı tek şey yolsuzluk soruşturmasının şüphelisini savunmak, yargıya ve Cumhurbaşkanına ağır hakaretten ibaret. Ülke terör örgütünün kendini feshetmesi ve silah bırakması gibi bir tarihi bir süreçten geçerken, Gazze'den her gün onlarca sivil katledilirken, Suriye'de yeni bir döneme intikal gelişmeleri yaşanırken ve bu gelişmelerin tamamı siyaseti doğrudan ilgilendirirken, C H P'nin tek gündemi var, o da yolsuzlukları aklamak. Evet, tek gündemleri Cumhuriyet tarihinin en büyük yolsuzluk soruşturmasının bir numaralı şüphelisini aklamak, yargıya ve Cumhurbaşkanına hakaret ederek meydan okumak. Halbuki soruşturmanın şikayetçisi C H P'li, şahidi C H P'li, itirafçısı C H P'li, bilgi vereni C H P'li. Ama C H P'ye göre suçlu iktidar. İtirafçılar konuştukça yeni dalgalar geliyor. Siyaset üretememenin verdiği telaşla C H P kendine yakışanı yapıyor ve iddialara cevap vermek yerine saldırıyor. Sadece kendisi de saldırmıyor. Grup başkan vekilinden il başkanına kadar şehir eşkıyası gibi hareket ediyorlar. C H P Genel Başkanı henüz amatör ligdeki takım kaptanı seviyesinde olmanın verdiği acemilikle çeyrek asırdan beri Süper Lig'de şampiyon olan takım başkanına saldırarak seviye kazanacağını zannediyor. Çırpınıp duruyor. Çırpınırken de seviyeyi iyiden iyiye düşürüyor ve batırıyor. Taşıma kalabalıklarla yaptığı mitinglerdeki soruşturmayla ilgili iddiaların hiçbirine cevap vermiyor. Tıpkı soruşturulan şüphelinin sorulan her soruya muhatabım değil dediği gibi Özgür Özel de hiçbir iddiaya temas etmiyor, sadece asılsızdır diyor, dosya boş diyor, kendi namusum kadar kefilim diyor. Oysa bugüne kadar şüphelinin yakınlarından yedi kişi itirafçı olup soruşturma konusunda dosyaya yeni bilgiler ekleyerek boş denilen dosyayı dolduruyorlar. Yani dosyayı iktidar değil, C H P'liler dolduruyor. Gerek ortaya saçılan iddialar, gerekse itirafçıların beyanları ortadayken Genel Başkan en iyi savunma saldırıdır mantığıyla kalabalıklara Fatih Belediyesi'nden başlayarak ciddi yolsuzluklar açıklayacağını ilan ediyor. Yaptığı açıklamada Özgür Özel ve partisinin ne kadar beceriksiz, ne kadar gerçeklerden kopuk ve ne kadar siyaset fakiri olduklarını ortaya çıkarıyor. Açıklaya açıklaya Fatih Belediyesi'nin yandaşlarına peşkeş çekti dediği yer bin dokuz yüz kırk sekizden bu yana gençlere hizmet eden Çapa Spor Kulübü çıktı. AK Parti'nin İstanbul'daki en başarılı belediye başkanlarından biri olan ve son seçimde de yeniden seçilen Ergün Turan Bey, C H P Genel Başkanı'na anında cevap vererek ne kadar acziyet içinde olduklarını hatırlattı. Çapa Spor Kulübü de C H P Genel Başkanı'ndan özür beklediklerini söyledi. Efendim, Sayıştay raporlarından aldık bilgiyi diyorlar. Tamam da alınan bilgiyle ilgili koca parti bir araştırma yapmaz mı? Evet, Sayıştay Fatih Belediyesi'ni bazı işlemler için ikaz etmiş, belediye de o ikazları göz önünde bulundurarak gereğini yapmış. Aslında Fatih Belediyesi'nin alkışlanması gerekir. Ama Özgür Özel'in siyaseti hep kağıt üstünde olduğundan, sahada neler cereyan ettiğini bilmediğinden mal bulmuş mağribi misali Fatih Belediyesi'ne saldırmış. Ama sert kayaya çarpmış. Ergün Turan iddialara anında cevap vererek maskesini düşürmüş. Düşünebiliyor musunuz? yüz yıllık partinin genel başkanı bir ilçe belediye başkanı karşısında cevap veremez duruma düşmüş. Veremezdi çünkü Ergün Turan'ın kişiliği ve siyasi kariyeri incelendiğinden on tane Özgür Özel'in bir Ergün Turan etmediği görülür. Biri kişiliğiyle siyasi tecrübesiyle kendisini seçmenine kabul ettirmiş ve fakat siyasetin cilvesi ilçe belediye başkanı olmuş, diğeri de acemi bir posta güvercini şaibeli bir kongreyle genel başkan seçilmiş. Ülke, bölge ve dünya tarihi bir süreçten geçerken Özgür Özel Bey, Cumhuriyet tarihinin en büyük yolsuzluk soruşturmasının şüphelisine partiyi kilitlemiş, sık sık cezaevine giderek de şüpheliye moral vermeye çalışmaktadır. Elbette genel başkan partisinin belediye başkanını ziyaret edebilir. Ama o kadar sık ziyaret edip o kadar abartıyor ki partililer bile ne yapacaklarını, nasıl savunacaklarını şaşırmışlar. En son ziyaretinden sonra yaptığı açıklama evlere şenlik bir açıklama. Daha doğrusu tam bir saçmalama. Efendim, Cumhuriyet tarihinin en büyük yolsuzluk soruşturmasının şüphelisinin morali o kadar yüksekmiş ki yedi kat göğün üstündeymiş. Özgür Özel'in kültüründe yedi kat gök diye bir deyim yoktur. Anlaşılan birisi kulağına fısıldamış. Özgür Özel milletin değerlerine yabancı olduğu için de saçmalamış. Yedi kat göğün üstünde sadece İslam peygamberi Miraç'ta çıkmıştır. Hani Uğur Mumcu'nun meşhur sözü vardır ya, bu ülkede banka soyan kar maskesiyle, devleti soyan Atatürk maskesiyle soyar diye. Aynen öyle yaptılar. Şüpheli kendisine bakanın Atatürk'ü göreceğini söyledi. Özgür Özel de Cumhuriyet tarihinin en büyük yolsuzluk şüphelisinin Atatürk gibi Cumhurbaşkanı olacağını söyledi. Uğur Mumcu da haklı çıktı. Lakin Cumhuriyet tarihinin ne büyük yolsuzluk soruşturmasının şüphelisini bir peygambere benzetmemişlerdi. Nihayet onu da yaptılar. Hani birileri peygamber olduklarını, Mesih olduklarını, Mehdi olduklarını söylediklerinde onlar için meczup ya da sapkın deriz ya. Bu sözleri söyleyen için de farklı bir şey denemez. Rahmetli Mazhar Osman hayatta olsaydı bu sözleri söyleyeni tımarhaneye tıkardı. Ama adam yüz yıllık bir partinin genel başkanı.